Gel. Bekle. Bekle, Akif'i bekleyelim. Akif gel. Tamam Akif gel hadi. Hadi gel bu taraf, bu taraf, bu taraf. Tünele gidiyoruz şimdi. Sol dön. Dön burayı, dön burayı. Evet, tünele gidiyoruz. Alya ve Akif tünele gidiyor arkadaşlar. Alya ile Akif'in kanalına abone olmayı unutmayın. Bundan sonra Alya ile Akif YouTuber oldu. Evet. Şimdi Alya ile Akif'in kanalı için video çekiyoruz. Hayır, orası değil, burası. Tünele gidiyoruz. Evet. Evet. İki tane çok yakışıklı arkadaş bunlar. Evet, kardeş bunlar. Şimdi dön buradan. Dön buradan tünele. Burası, burası, burası. Bak bak, gidiyor ablalar bak. Hadi bakalım. Ali hadi bak tünele. Evet, tünel yolcusu kalmasın. Evet, hiç korkmuyorlar. Aferin benim oğluma. Aferin oğlum, kardeşini bekle. Kay şimdi oradan. Akif hadi kayın oğlum. Kay oradan hadi. Akif. Kaydıraktan kay hadi.